Merhaba YouTube takipçileri. Ben Ömer, herkese gömer. Yepyeni oyun olan Slither.io'nun ilk bölümündeyiz arkadaşlar. Başlayalım oyunumuza. Agario'dan yani aynısı hemen hemen, hop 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 bizim hop hop lag var. Evet, oyundan bahsedeyim size birazcık. Agario'nun yılan versiyonu arkadaşlar. Aynı şirket yapmamış. Birazcık araştırdım. Farklı şirketlerin ama yani hemen hemen aynı, yani online falan. Ah. Gördüğünüz gibi birine değdiğinizde yanıyorsunuz. İsmimiz Sifon bu arada. İlk ona gireceğiz arkadaşlar. Yani girmeye çalışacağım. Şöyle yemler yemler. Aşağıda da harita var gördüğünüz gibi. Telefon üzerinden oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayar biraz daha kolay diyorlar ama yani hiç denemedim. Bir ara denemek lazım aslında. Evet. Birinin vücuduna temas edince yanıyorsunuz. As. Adamı patlatalım derken kendimiz patladık. Reklamlar çok var aslında. Bu reklamların üstü yani kaldırmaları lazım. Bir de oyunda çok fazla lag var arkadaşlar. Ya bu oyun şey ya. Hani vardı eskiden 30 onlarda böyle. Ondan ya. Ama online'ını yapmışlar adamlar. Yani çok kişi oynar bence bunu. Hadi bakalım. Alacağız. Amına koydum. Ha, Gizem gel sen Gizem. Hadi be, Gizem'i alamadık. Alacaktık da döndü. Ha, zaten bu adamları almak biraz zor yani. Adam bu kadar büyümüş, yarrak gibi olmuş. Onu mu kandıracaksın ya? Şöyle küçükmüş alırsın da yani. O biraz zor. Ya arkadaşlar bunda çok taktik var. Adamın önünden kırıyorlar falan. İçine böyle kobra gibi sarıyorlar etrafına. Kobra demişler, aklıma bir şarkı geldi. Vardı ya. Ali dayı, Ali dayı, salıyorum kobrayı. Öyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum ama. Şu an bir yarrak boyuna geldik. 170K. Ya aha, şunları yiyelim. Bunlar ben gelişme çağındayım. Bunları yememiz lazım. Adamı patlattım. Benim lan onlar. Sen kimsin? Baba. Ha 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 ha. Tamam, o gitti. Biz yemeye devam edelim.
Hoba şöyle alalım şunları. Adam olacaksın. Lag var abi ya. Adam bana değdi gördüğünüz gibi. Şimdi 8000 yapmamız lazım. Şu an 2000'iz. 2000K. 8000K yaptık mı ilk ona giriyoruz. Hadi bakalım Allah'ın izniyle yapacağız. Gerizekalı sen kimsin ben alacağım ya. Evet aman Allah'ım kimsin sen ya, ben bu kadar bok kadar büyümüşüm. Sen kimsin de beni yemeye çalışıyorsun? Bakın şimdi şunu, aha. Şımarma şımarma, tamam biz böyle büyüyeceğiz, sakin ol. Başkasının yemine ekmeğiyle oynamayalım. Onu satayım. Yukarıdan bir adam ya. <gasps> Onunu satayım kocaman he, yarrak gibi bir şey anasını satayım. Biz şu an solucan boyundayız. Ama biraz sonra kobra olacağız arkadaşlar. Kobra. Videonun ismini kobra koyacağım. Salıyorum kobrayı. Slither.io. Evet. Yiyelim şöyle. Biraz ortalara mı gitsek ne yapsak? Şimdi korkuyorum ortalarda da yerler. Orada çok insan var çünkü. Şu an oyun yeni çıktığı için gördüğünüz gibi çok da kişi yok yani. Ama oyunun şöyle bir güzel yanı var arkadaşlar. Küçük bile büyüğü yenebiliyor yani. Ama Agario'da şöyle bir şey var. Büyük oldun mu artık kimse sana karışamıyor yani. O yüzden bu oyunda böyle bir güzel yanı var. Küçük büyüyor, büyük küçülüyor. Öyle yani. Yani bu oyunun kralı indirebiliyorlar. Ama Agario'da en büyük olduğun için senden daha büyüğü olmadığında hiç kimse alamıyor. Of, adamlar 10.000 olmuş ya. Biz hala böyleyiz. Birini patlatmamız lazım. Derken hiç kimse patlamadı. Bence komik değil. Şakacı. Neyse gidelim. Şunu patlatmak istiyorum. Sen patlayacaksın dostum. Sen öleceksin. Sen yaşayamazsın. Senin yaşama hakkın yok. Sen bir solucansın dostum. Oo, şu mavi patlasa ne güzel olur he. Mavi turkuaz rengi gibi bir şey bu. Baksana. Yani üzerinden duman çıksa bok zannedeceğim. Abi çok fena büyük olduk ya. Kobrayız ya. Şunları birini patlatmak lazım şimdi. Şunlar patlasa var ya ne güzel olacak ha. Oo, buralara girmek gerek. <gasps> Heh. Oyunda çokça lag var. Google Play üzerinden indirdik arkadaşlar oyunu bu arada. Merak edenler olabilir. Bilgisayarda aha şurada biri patlamış. Küçük de olsa olsun yani yememiz lazım. Ha, 3000K'ya ulaştık arkadaşlar. İlk 10 9000 yani. İlk 10. sıradakiler. Abi ortalarda hiç kimse yok gördüğünüz gibi. Küçük çocuklar var.
Durun ya, alacağız. Oba sen kimsin lan? Sen kimsin birader? Etrafımı sarmaya mı çalışıyorsun? Aklınca etrafımı sarıyor işte. Göt kadar bir şey. Şu kadarcık şeyle beni almaya çalışıyor. Mala bak. Biz gol kadarız arkadaşlar. O kadar yani. Sen kimsin abi? Tam bir yarrak boyundayım. Şu küçüğe uyuz oldum ya. Onu almak istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle. O akıllı çıktı adam. Bak şunun etrafını sarıyorsunuz arkadaşlar böyle. Tam ortaya alıyorsunuz. Ama alamadım. Beceremedim. Telefonla fazla olmuyor. Adamlar bilgisayardan yapıyor da işte telefonla olmuyor. Videomuzda 6 dakika olmuş vay be. Şöyle yemleri yiyelim. Abi kimse patlamıyor ya. Ben patlatamıyorum. Slither.io. Nemiyor. Abi çok bok. Sifon ismi değil mi bizim? O 10.000'e ulaşmış adamlar. Biz biraz zor. Böyle kendi etrafımızda olalım mı? Birileri yemesin bizi. Arkadaşlar yani kafayı koruyacaksınız. Kafayı birine çarptınız mı yanıyorsunuz. Bunlar da böyle bunu bilerek önüne kırıyorlar falan. Kötü. <gasps> Hayır. Hayır. Çok kötüydü ya. Gitti 3391K. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, aklınıza bir şey takıldıysa yorum yapın. Diğer videomuza.